Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar, tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videoları paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlık veriyordum. Bu aralar veremiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çok yoğun bir dönemden geçiyorum. Maalesef ki özel bakımlara bir dönem ara verdim. Bilginiz olsun. Çünkü daha önceden demiştim, direkt aramayın, sadece mesajınızı bırakın. Ben uygunluk zamanımda sizlere geri dönüş sağlarım. Maalesef ki videoların içerisinde ya çekim esnasında ya da bir özel bakımda sürekli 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 aramalar geldiği için kendi normal işimi yapamadım. O yüzden özel bakımlara bir dönem ara vereyim sevgili oğlaklar. Bu sizin fincanınızın içi. Canlar, o ciğerler, sizler de benimle beraber görün sevgili oğlaklar. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Evet sevgili oğlaklar, canlar, o ciğerler. Güzel bir yolculuk. Uzun ya da kısa olması önemli değil. Netice itibariyle seni kendine getirecek, seni şahlandıracak, böyle var ya iliklerine kadar seni ısıtacak güzel bir yolculuktan bahsediyorum. Bu yolculuğa belki 2 kişiyle, belki 3 kişiyle, belki de 5 kişiyle beraber gidebileceğini söyleyebilirim. Bu yolculuğun sonunda artık bütün karmalarından kurtulmuş, kafandaki soru işaretlerinden kurtulmuş, artık kendine gelmiş, daha böyle yeniliklere açık bir Oğlak Burcu karşımda görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, 2 kişiyle, 3 kişiyle veyahut da 5 kişiyle bir yolculuğun var. Ve bu yolculuk sana çok şey katacaktır. Bu yolculuktan sonra dediğim gibi bütün soru işaretlerinden, karmalarından ve bütün eksilerini atıp artılarıyla kendine gelen bir Oğlak Burcu gördüğümü söyleyebilirim. Güzel bir anahtarlık mevzusu var. Yani bu anahtarlık mevzusu uzun zamandan beri çözümlenmemiş. Şu an çözümlenme aşamasına girmiş. Yani bu yapacağınız yeni bir iş anlaşması olabilir. Taşınacağın yeni bir evin anahtarı olabilir. Başlayacağın güzel bir işin anahtarı olabilir. Veyahut da uzun zamandan beridir kalbine, gönlüne hiç kimseyi almamış idin. Bunun da bir habercisi olabilir bu anahtarlık. Yani alma, verme, gitme, gelme, yapma.
Velhasılı kelam içinde ukde kalmış bir şeyden bahsedeyim ve bu da gerçekten seni kendine getirecek bir şeydir sevgili oğlakım. Yani bu anahtarlık mevzusunu çözüyorsun. Hatta sana yardım eden, destek olan böyle heybetli, güçlü, geniş omuzlu bir erkek. Bak, heybetli, geniş omuzlu, yani güçlü bir erkek sana bu anahtar konusunda yardımını ediyor. Ve bu anahtarlık mevzuyu çözdükten sonra artık dediğim gibi oğlaklar, bu hafta sizin için yenilik haftasıdır. Bu hafta kır döngüyü bitirip yeni bir döngüye girirsiniz ve bu yeni döngüde gerçekten çakralarınızla beraber kendinize geldiğinizi söyleyebilirim. Özellikle bekar oğlaklar, hayatımda hiç kimse yok, sürekli sürekli girdabı yaşayan diyen sevgili oğlaklar. Arapça yazılarını görürsünüz arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bakın Arapça yazılarını görürsünüz. Yani şu kadersel dönemden bir türlü çıkarmadınız. Yani bu kadersel problemler bir türlü size bir sonuç veremedi. Ne yerdeyim ne gökteyim, sanki Araf'tayım gibiyim diyen oğlaklar var. Arkadaşlar öncelikle daha önceki geçmişinizi bir göz önünde bulundurun. Daha önceki geçmişinizde ne yaşadınız? Mesela yaşadığınız evlilikte sorun çıktı ve siz artık yapamadınız. Bu evliliği sonlandırmak zorunda kaldınız mecburi olarak. Sonrasında yarım kısa vadeli bir ilişki veyahut da uzun vadeli bir ilişki. Evet dediniz, budur. Yani bu benim hayatımın aşkıdır, olabilir. Ama o da olmadı. O da olmadı. Peki şu an ne yapıyorsunuz sevgili oğlaklar? Peki şu anki döngünüze baktığımız zaman şu an sanki böyle var ya bir karamsarlık, bir tutarsızlık, bir nasipsizlik, bir kısmetsizlik. Bunun bütün sebebi göz nazardır. Büyü muska değil. Büyü muska değil, göz nazardır. Çünkü sizinle uğraşan insanlar var ve siz bunun farkında değilsiniz. Siz yükseldikçe önünüzün açılmasıyla beraber biri ya da birileri size musallat olmuş ve siz bunun farkında değilsiniz sevgili oğlaklar. Gerçekten farkında değilsiniz ama farkına varacaksınız ve farkına vardıktan sonra diyeceksiniz ki evet, zamanında ben bunu yapmış idim. Şimdi bu benim karşıma çıktı gibilerinden böyle bir kendinizi bir sorgulama aşamasına girirsiniz. Emin olun ki bu dönemi de bu şekilde çözmüş olacaksınız. Ailesiyle arasında problem yaşayanlar, özellikle ismin içinde soy ismin içinde T harfi olan sevgili oğlaklar, T harfi, F harfi, Yengeç burcu, L harfi gibi gibi. Şimdi Yengeç burcunda ailenizde kim var? Çok böyle duygusal olan, böyle her şeye üzülerek bakan, sürekli iki göz iki çeşme ağlayan, hata yaptığında bile ben bunu aslında yapmamış idim diyen bir kişiden bahsediyoruz. Evet, aslında bu kişi birilerinin dolduruşuna, birilerinin kandırılmasına geliyor. O yüzden bu kadar çok problem çıkartıyor ve günün sonunda bunun problemleri artık dağ gibi olmuş. Yani aşılmaz bir dağ gibi olmuş. Bu hafta bunu çözümlemek için hemen hamlenizi yapıyorsunuz. Çünkü Oğlak Burcu demek başarı demektir. Oğlak Burcu demek yükselmek demektir. Oğlak Burcu demek yani bütün sıkıntılara göğüs gererim ama kimseye de belli ettirmem demektir. Yani oğlak olmak kolay değildir. Kendimden de biliyorum sevgili oğlaklar. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Önünüze bakacaksınız ve önünüze baktığınız için de kesinlikle kaybetme moduna girmişsiniz. Bu kişiyi kandıran ya da bu kişinin önünde duran ya da ondan bir şeyler tırtıklamaya çalışan, gerek maddi gerek manevi ya da evin içinde laf, söz gibi gibi bir şeyler tırtıklayan kişiye artık haddini bildirme zamanı geldi diye düşünürsünüz. Çünkü çok yoruldunuz, çok bunaldınız. Artık böyle var ya, bir şeyler yoluna girsin arkadaş. Yani bir şeyler yoluna girecekse girsin. Yürüyecekse yürüsün. Ha baktınız ki yok, yürü mü, olmu? O yüzden ne yapacaksan kestirip atacaksan sevgili oğlakım. Güzel bir para akışı. Gerçekten güzel bir para akışı. İki parça halinde gelecek ama geldikten sonra bak dengeli ve verimli bir döneme girişsen. Evet, hali hazırda içinde bir sıkıntı var. Böyle yüreğinin tam orta yerinde seni böyle sarmış, sarmalamış bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntı kalıcı bir sıkıntı değil. Geçici bir sıkıntıdır. Bu sıkıntı senin vereceğin bir mücadelenin sonucudur. Bu sıkıntı senin bu hayatta bir savaşındır. Bu sıkıntı senin geleceğe dair planlarındır, umutlarındır. Bu sıkıntı aile içinde, aile dışında, iş yerinde, yani şu an karmaya düştüğün bir şeylerdir ama sonunda ferahlıyor musun? Evet, ferahlıyorsun. Şimdi sevgili oğlak, öncelikle 3 kişi bir araya gelip güzel bir konuşma yapıyorsunuz. Bu parayı nasıl değerlendirebiliriz, nasıl yükseltebiliriz, parayı paraya nasıl çevirebiliriz diye bunun mantık yürütmesini yapıyorsunuz. Ve anladığım kadarıyla ismin içinde L harfi ya da H harfi olan bir kişiden, yani Lüleburgaz'ın L'si, Hakkari'nin H'si gibi gibi bir kişiden güzel bir destek alırsınız. Ve bu destekle beraber sanki böyle var ya, kazancı kazancı, hani bazen diyeyim ya, bilgiyi bilgeliğe dönüştürmek gibi gibi. Bugün de kazancı kazancıya çeviriyorsunuz ve bu çevirmenin sonucunda artık ya ortaklaşa bir iş ya da bir mantık yürütülmesi ya da ortak noktayı bulma gibi gibi kendinizi ön plana atısınız. Hali hazırda gidebileceğiniz kısa kısa yollarınız var. Bu devletle alakalı yollardır. Bu yollar da nedir? Daha önceden açtığınız bir dava böyle uzadıkça uzamış, uzadıkça uzamış, bir yerlerde yanlış yaptığınızın farkına varmışsınız. Artık bu yanlışı hayatınızdan çıkartacaksınız. Belki avukatınızda bir problem var ya da sizin topladığınız evrak, kağıt, küreklerde bir problem var. Günün sonunda artık bu problemleri aştığınızı ve daha çok böyle mantıklı hareket ettiğinizi söyleyebilirim. Ya avukatını değiştireceksiniz ya da bu işle alakalı mevzu bahis olan evrak, kağıt küreklerini detaylı bir şekilde toplayacaksınız ve bu da size kazandıracak mı? Evet, kazandıracak sevgili oğlaklar. Duruşunuz değişecek, şekliniz değişecek, şemaliniz değişecek, konuşma tarzınız değişecek. Düne kadar seni kıran, seni inciten, ikilemde kaldığın o kişiyle bir iç hesaplaşman var. Önce bir iç hesaplaşma, sonra bir dış hesaplaşma. Bu böyle bağırma, çağırma değil.
Ne istediğini bilen bir oğlak olarak artık ne istemediğine karar veren bir oğlak burcu karşımda var. Ve bu da seni yükseltecektir. Yükseldikçe yükseleceksin. Çünkü neden? Artık buna ihtiyacın var. Nokta. Var yani. Bir şeyler ters gidiyorsa bırak gitsin. Bırak ucunu bırak. Kim nereden istiyorsa oradan tutsun. Sen o ipin ucunu bırakman gereki sevgili oğlak. Bu da senin tabağının içi. Canım, ciğerim. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle iş yerinde anlaşamadığın, fikir ayrılığına düştüğün, tartışma, çekişme yaşadığın o kişiyle bir el sıkışman görünüyor. Bu el sıkışma nedir? Sana yaptıklarından dolayı büyük bir pişmanlıkla bir özür aşamasına veyahut da bir telafi aşamasına girdi. Beklediğin bir hamle değildi, beklemediğin bir hamleydi. Aslında senin daha böyle farklı projelerin vardı. Mesela tatil gibi, eğlence gibi, gidip gelme gibi gibi. Ama sen buradan gidersen sanki burası çökecekmiş gibi hissettin. Bu kişi de bunun farkına vardığı için bir özür dileme aşamasına girdi. Şimdi bir telafi modunda var. Bu kişiyle bir el sıkışmanız görünüyor. Aynı masada oturup sanki böyle bir şeyleri konuşma, ortak noktayı bulma ve günün sonunda el sıkışmanız. Yani artık ortak noktayı bu kişiyle buluyorsunuz. Çünkü sizin işiniz çok güzel. Bakın, işiniz de çok güzel, kazancınız da çok güzel, modunuz da çok güzel, iş yeriniz de çok güzel. Aman aman diyeyim, şu kısır döngüye girmeden önce bu işinizdeki problemi çözün. Sevgili oğlaklar, nacizane bir oğlak olarak size tavsiyem budur. Problemi çözün. Siz kazancınıza bakın. Evet, hayatımızda her zaman kötü insanlar olacaktır. Ama bu kötü insanlar sürekli kalmayacaktır. Ya bir gün pişman olup özür dileyecektir ya da sonsuza dek hayatından çıkacaktır. Sen netice odaklı olursan, kazanan sen olursan. İş yerindeki problemini çözüyorsun. Askerden gelmiş bir kişi, ikili geçen bir vade içerisinde gelmiş bir kişi. Bu kişinin artık evlenmek, artık yuva kurmak, artık kendi işinin patronu olmak gibi gibi hayalleri var. Bu dönemde destek olacaksın. Belki oğlundur, belki kardeşindir, belki abindir. Hiç fark etmez. Artık desteğini olacaksan ve bunun istediklerini sırasıyla ve kademesiyle yerine getireceksin. Vücut hatlarında sıkıntı yaşayan oğlak kadınları ya da erkekleri. Bakın bazen değilsiniz ki bu video evlilere özel mi? Bu video bekarlara özel mi? Videomuz kolektiftir. Uyumlandığını al, uyumlanmadığını sal. Burada illahi evlidir, bekardır diye bir şey yok arkadaşlar. Ne varsa o.
Şimdi bazı oğlak arkadaşlarım %50 %50 yorumlarsak kilo alma, bir anda kilo verme, bir anda hazımsızlık, bir bağırsak problemi, günübirlik ağrılar, baş ağrıları, bel ağrıları, kol ağrıları, eklem ağrıları gibi gibi. Kendinizi kötü hissettiğiniz bir dönem ve bu dönemi savuşturduğunuz bir dönem. Yani evet yarın baktırırım, öbür gün baktırırım, öbür gün. Netice itibariyle bakın artık bir yol ayrımına gelmişsiniz. Sürekli sürekli tekabül eden sıkıntılar ve sen bu sıkıntıların içerisinde boğulmuşsun. Ne yapacaksan bir an önce çözümünü bulacaksan sevgili Oğlak. Yani sana bir hastane yolu görünüyor. Gitmen gerekiyor. Bak gideceksin demiyorum. Gitmen gerekiyor. Bazı problemlerin önlemini başta alırsan sonradan sıkıntı yaşamazsan. Benim kolum böyle çok video çektiğim için sürekli şöyle kalıyormuş. Ve benim kolumda kötü bir kan birikmesi oldu arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Bir kere de uzandım, kalktım, uzandım, kalktım. Baktım ki birden bir sancı girdi. Bilemedim yani nereden geldi bilemedim. Bir anda şişti, bir anda kızardı, bir anda morardı. Doktora gittiğim zaman dedi ki orada kan birikmesi olmuş. Pis kan, onu çekmemiz lazım dedi. Ve onu çektikten sonra ben rahatladım. Artık bir daha da kolumu çok fazla yormamaya özen gösterdim. Anladınız mı? Yani bugün önlemini alamadığın ne varsa yarın senin önünde dağ gibi durur ve sen bunun farkına varamazsan sevgili Oğlak. Bu ufak problem neyse bunu çözmeni tavsiye ediyorum. Çünkü daha ciddi problemlere yol açabilir. Gelenleriniz var. Hava yoluyla, karayoluyla, deniz yoluyla hiç önemli değil. Gelenleriniz var. Belki bir tura katılıp gelen vardır. Belki kendi şahsi arabasıyla gelen vardır. Belki bir uçakla gelen vardır. Bilmiyorum ama bu dönemde gelenleriniz, gidenleriniz çok olacak ve bu dönemde çok aktif olacağınızı söyleyebilirim. Gitmeler, gelmeler, yapmalar, etmeler gibi gibi. Ve bu hafta artık ehliyet sınavına giren arkadaşlarım bakın iki tane birbirine bağlantılı kuş, iki tane güzel haber alırsınız. Ya ehliyet sınavına girdiniz, kazandınız ya da direksiyon sınavına girdiniz, kazandınız ya da ehliyetini aldınız, kazandınız. Bunun gibi müjdeli, temiz, ferahlı haberler. Yani iki tane kuş birbirine bağlantılı çıkmış ve bu ikisi de geliyor mu? Evet, Allah'ın izniyle geliyor. Şimdi gelelim tarotlarımıza bakalım 7 günlük tarot sana neler veriyor? Yani 7 günlük bir mesaj. İstediğiniz numarayı seçebilirsiniz. Seçtiğiniz numara kolektiftir ve geneldir. Direkt kişiye özel olarak algılamayın.
Tabii ki özel ve kişisel danışmanlık vereyim ama bu dönem biraz ara verdim. İlerleyen dönemlerde tekrardan özel bakımlara geçiş yapacağım. 7 günlük bir tarot, 7 günlük bir mesaj. İstediğiniz mesajı seçin. 1'den 7'ye kadar kart seçtim. Seçtiğiniz kart size nasip, kısmet, bereket, huzur getirsin. Yani şahşaha dolu bir döneme girmenizi tavsiye edeyim. Vesile de olsun. Şimdi birinci günün mesajı. Birinci kartı seçen arkadaşlarım. Öncelikle diyor ki sezgilerine kulak ver. Bir kulak ver kardeşim. Bu sezgiler sana ne anlatıyor? Bu sezgiler seni nereye yönlendiriyor? Ve sen bu sezgilerin peşinden gidersen ne yapacaksın? Şimdi öncelikle biraz kalabalıklardan uzaklaşman gerekiyor. Ve bu kalabalıklar seni çok böyle istemediğin, girdaba girdiğin, böyle böyle yani hüsran bir döneme sokmaya çalışıyor bu kalabalıklar. Sen de içsel dünyana diyorsun ki benim bu kalabalıklardan uzaklaşmam lazım. Kendime gelmem lazım. Evet, tam da o anda ne yapacaksan sezgilerine güveneceksen ve şu kalabalıklardan uzaklaşacaksan ki tekrardan karmaya düşmemek adına. Bu birinci kartımızdı. İkinci numarayı seçen arkadaşlarım. Öncelikle bugüne kadar hiç olmadığın kadar mutlu olacaksın. Ve bu mutluluk sana ne getirecek? Çok çok mutlu anlar biriktirmeye getirecek. Ve sen huzur içinde olduğun için baktın ki nerede çokluk orada mikropluk. Dedin ki az ve öz yaşamayı öğreneceğim. Az eşya, az insan, az özgürlük, az şu, az bu. Yani aza kanaat getirmeyen çoğu bulamaz. Ve bu döneme kadar almadığın bir mutlu haber varsa ikinci kartımız sana o mutlu haberi getiriyor. Gelelim üçüncü kartın mesajına ve enerjisine. Üçüncü karta niyetlenen arkadaşlarım. Bugüne kadar hiç bereketlenmediğin kadar bir bereketli dönem. Bugünün kuralları sende etkisi nedir? Hayatının en bereketli, en değerli hissettiğin ve en parladığın bir dönemdesin. Özgüvenle ilerlisen hem özel hayatında hem kariyerinde hem de iş yerinde hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksan. Bu senin olgun olduğun, bu senin asaletli olduğun, bu senin hak ettiğin o parlayış içerisinde olduğun ve bunun için sadaka vereceksen bol bol şükran içerisinde olacaksan. Dördüncü kartı seçen arkadaşlarım. Kendinle ve sevdiklerinle bir barışma kutlaması yapacaksın. Daha önceden aile içinde, aile dışında, sülalende vesaire. Çok samimi olduğun, lafına sözüne itibar ettiğin ama bir dönem aranıza kara kedilerin girdiği ve bir dönem kırgınlık, dargınlık yaşadığın, şimdi artık kendini tam ve bir bütün hissetme zamanı geldiğini farkındasan. Artık bir barışma olsun, bir kutlama olsun. Artık yabancılarla değil de gerçek dostlarla birlikte olayım dediğin bir dördüncü gün var. Böyle bir günde kimle küs isen artık onu içinde azat edip bir barışma kararı alırsan.
Gelelim 5. kartı seçen arkadaşlarım. Güvenle alakalı bir problemin vardı. Sürekli tereddüt edidin ve bu tereddütlerini geçiştirdin. Bugün kökenine inisen, artık değilsen ki içimi kemiren ne varsa ya da zamana bıraktığım ne varsa, sürekli zamana bıraktığım şeyler bende bir şüphe uyandırır. Ben artık şüphe içinde olmak istemeyem. Gerçekten doğru şeyi doğru insanla yaşamak isteyem deyip o güven problemini ne yapırsan 5. kartta çözümlüsen sevgili Oğlak. Gelelim 6. kartın mesajına. Bakalım 6. kartı seçen arkadaşlarım sizlere neler geliyor. Öncelikle hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost, sevgili her neyse onların da seni düşünmesini istiyorsan kısasa kısas yapacaksan. Kim sana ne kadar verdiyse sen de onlara o kadar vereceksin. Önemsediğin kişi seni önemsemiyorsa hayatından çıkartacaksan. Önemsediğin kişi seni önemsiyorsa onu hayatının bel merkezine alacaksan diyor kartımız. Gelelim 7. ve son kartı seçen arkadaşlarım. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalısın. Net ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun eksileri artılarıyla alıp kabul etmelisin. Bugüne kadar girdapta olduğun ne varsa bundan sonra o girdaba girmeyeceğine kendine bir söz vermelisin. Bugün verdiğin sözler seni zafere götürecektir ve bu zafere gittiğin zaman anlayacaksan ki dün yaptığım yanlışlar, hala utanmadığım yanlışlar, ders almadığım yanlışlar bugün benim hayatıma nail oldu. Bundan sonraki hayatıma olmasın diye ben artık bu yanlışları %100 hayatımdan çıkartayım. Bundan sonra neye muhtaçsam, neyi istiyorsam, istediğim her şeye %100 gönüllü olacağım ve ben bunun zaferini kutlayacağım dediğin bir 7. günün var. Şimdi sevgili oğlaklar, canlarım, ciğerlerim, ne dedik arkadaşlar? Kolektiftir ve geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu unutmayın. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.